Bugün yirmi sekiz Mayıs. Milattan önce beş yüz seksen beşte bugün Anadolu'nun kuzeyinde savaşan iki ordu bir anda gökyüzünün karardığına şahit olmuştu. Yaşanan korku bunun tanrısal bir işaret olduğunu düşündürmüş, savaşan Lidya ve Med orduları çatışmayı durdurmuştu. Işığın geri gelişiyle birlikte de bir barış antlaşması imzalandı. Ne var ki bu karanlık tanrısal bir işaret değildi. Güneş tutulmuştu. Olayı önemli kılansa Miletli filozof Thales'in tutulmanın gerçekleşeceği zamanı önceden hesaplamış olmasıydı. Thales'in tutulmayı öngörmüş olması tarihteki ilk bilimsel astronomik tahminlerden biri olarak kabul edilir. Doğa olaylarının tanrıların iradesine değil, düzenli ve ölçülebilir kurallara bağlı olduğunu göstermek istiyordu Miletli düşünür ve gökyüzü onu haklı çıkarmıştı. Thales'in mirası yalnızca bir tahmin değil, bilimin doğayı açıklayabileceğine dair ilk cesur ifadelerden biriydi. Yarın görüşmek üzere.